Geçtiğimiz günlerde MUSKİ tarafından yapılan açıklamayla yağmur sularının uzaklaştırma işinin ilçe belediyelerinin ödenek vermesiyle yapabilecekleri belirtilmişti. Açıklamanın ardından MUSKİ, Fethiye ilçesinin araç ve insan trafiğinin en işlek olduğu Ölüdeniz Caddesi'nde yağmur yağışlarının ardından oluşan su birikintilerinin kazalara sebep olmaması için yağmur suyu uzaklaştırma çalışması yaptı. MUSKİ ekiplerinden alınan bilgiye göre yağışın ardından Ölüdeniz Caddesi üzerindeki esnaf ve su birikintisi nedeniyle şikayette bulunulduğu öğrenildi. Şikayetleri değerlendiren MUSKİ altıncı Bölge Şube Müdürlüğü ekipleri, MUSKİ Genel Müdürü Baki Ülgen'in talimatı üzerine Muğla Makası Kavşağı ile Ölüdeniz yolunu birleştiren Ölüdeniz Caddesi'nde çalışma başlattı. Konunun aciliyeti ve kaza riskinin fazla olmasından dolayı müdahale edildiği bildirildi.